Nümetti'uhum kalila. Biz o kafirlere, o zalimlere az biraz dünyada meta veririz. Az biraz imkan veririz, az biraz fırsat veririz. Thumma nazdarruhum ila azabin galiz. Sonra da onları ağır bir ateşin iç, içine, dayanılmaz bir cehennemin içine atıveririz, yuvarlayıveririz. Allahu Ekber. İfadeye dikkat ettiniz mi? Nümetti'uhum kalila. Biz o kafirlere dünyada az biraz meta veririz, az biraz fırsat veririz. Peki nasıl az diyeceğiz? Şu anda zahiren bakıldığı zaman kafirlere verilen dünyalıklar Müslümanlara verilenlerden çok daha fazla değil mi? Peki nasıl az diyeceğiz? Allah az diyor. Cennetle mukayese edildiği zaman kafirlerin elindekiler ne kadar az değil mi? Ahiret hayatıyla mukayese edildiği zaman her bir kafirin elinde bir dünyası olsa yine de ne kadar az değil mi? Ben önceki derslerimin birisinde şu hadisi okumuştum, bir daha okuyayım. Cennete en son girecek müminin, yani imanı en zayıf, ameli en zayıf kişinin cennetteki makamını anlatıyordu Peygamberimiz. Cennete en son girecek kişiye şu anda üstünde gezdiğiniz, dolaştığınız dünyanın on misli bir mülk verilecek. Eğer bizler ortalarda ya da başlarda filan inşallah girersek bize verilecek mülk şu anda üstünde gezdiğimiz, dolaştığımız dünyanın iki yüz üç yüz misli büyüklüğünde bir mülk. Peki şu anda kafirlerin ellerindeki şu ekonomik ve siyasal güçle o cennet kıyaslandığı zaman ne kadar az değil mi? Yani her bir kafirin bir dünyası olsa ne kadar? elli, altmış, yetmiş sene. Halbuki ahiretteki hayat sonsuz. Milyar yıl değil, trilyarlarca yıl değil, sonsuza dek sürecek bir ahiret hayatının yanında kafirlerin elindekilerinin ne anlamı olabilir de? Ama zavallı Müslümanlar, bu ayetlerin bilincine ermemiş Müslümanlar, bu ayetlerden habersiz büyümüş Müslümanlar, işte şu anda baygın baygın kafirlerin ellerindeki nimetlere bakıyorlar. Kafirlere ne kadar çok nimet verilmiş, keşke onlara verilenler bize de verilseydi diye bir iç geçiriyorlar ya. Halbuki nimet deyince sadece para pul anlaşılmaz. İman nimeti bizde, takva nimeti bizde, teslimiyet nimeti bizde, ahlak nimeti bizde, edep nimeti bizde, namaz nimeti bizde, oruç nimeti bizde, hac nimeti bizde, Kur'an nimeti bizde, sünnet nimeti bizde, haşir nimeti bizde, neşir nimeti bizde, cennet nimeti bizde, namaz nimeti bizde, oruç nimeti bizde. Kafire oldum olası bir para verilmiş, ekonomik güç verilmiş ve geberdikleri andan itibaren işte Allah söyledi, hepsi dünyada kalıyor ve cehenneme gidiyor.
Peygamber Efendimizin bir hadisini söyleyeyim. Bir vakit namaz diyor Peygamberimiz, dünya ve içindekilerin tamamından daha üstündür, daha hayırlıdır. Bir vakit namaz. Sizler akıl baliğ olduğunuz günden beri binlerce vakit namaz kıldınız. Size ne kadar çok nimet verilmiş, kafirler bu nimetlerden nasıl mahrum edilmiş anlamaya çalışın ey Müslümanlar. Hani Peygamber aleyhisselam yine bir hadislerinde buyururlar ki, İttekun nara velev bişıkkı temratin. Yarım hurmayla da olsa kendinizi ateşten koruyun. Yarım hurma. Bir hurmanız vardı, böldünüz yarısını bir kardeşinize infak ettiniz. Yarım hurma ne kadar az mı diyorsunuz? Ama ne kadar çok ki insanı cehennemden koruyor, insanı cennete götürüyor. Yarım hurma. Bir Müslümanın yarım hurması onu cehennemden korurken, onu cennete götürürken Tevbe suresi diyor ki bir kafirin iki dünyası olsa, iki dünya, yarın o iki dünyayı fidye olarak verecek. Al ya Rabbi feda olsun, fidye olsun. Yeter ki beni şu ateşten kurtar diyecek. Ama kafirin iki dünyası onu ateşten kurtaramayacak, onu cennete götüremeyecek. Öyleyse Allah için söyleyin ey Müslümanlar, kafirlere mi çok nimet verilmiş yoksa biz Müslümanlara mı?